Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Aydın Yayınları'na ait AYT kimya denemelerinden 16.sını çözeceğiz. Yukarıda 3 tane iyon verilmiş. İyonların elektron dizilişleri yukarıda verilen diyor. X, Y, Z atomların değerlik elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakın yukarıda iyon verilmiş, soruda ise atom verilmiş. O zaman öncelikle bunların nötr halini bulalım. Bakın burası nedir? 2, 4, 10. Yani 10 tane elektronu varsa şurası 15 tane protonu vardır. Çünkü atom dediği nötr halde olandır. Yine Y artı 2'ye baktığımızda burası da 10. O zaman şurası 12 yapar. Burası da 10. Topladığımızda 8 yapar. Yani X için şunu söylüyorum. 15, Y için şunu söyleyelim. 12, Z için de 8. Değerlik elektron sayısı son yörüngedeki elektron sayısıdır. Yani bu şekilde de dizebilirsiniz. 20'nin altında şu şekilde de dizebilirsiniz arkadaşlar. 2, 8, 5. Bunun değerlik elektron sayısı 5'tir. 2, 8, 2. Bunun değerlik elektron sayısı 2'dir. Burası ise 2'ye 6. O zaman burada ne oldu? Z en büyük oldu. X'ten o da büyük oldu. Y'den, yani cevap B şıkkı oldu arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzda diyor ki periyodik cetvelde yerleri belirtilen elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X ve T alkali metallerdir demiş. Evet, alkali metal demek 1A grubundaki metallerdir. Hidrojen hariç, çünkü hidrojeni dikkat edin ametaldir. X ve T burada alkali metaldir. Doğrudur. K diyor geçiş elementidir. Evet, geçiş elementi şu ortadaki periyodik tablonun şu ortasında D bloğunda bulunan elementler geçiş metalleri ya da geçiş elementleri olarak bilinir. Bu ifade doğrudur. Y halojendir. Halojen denildiğimiz grup 7A'dır. Evet, şurası biliyorsunuz ki 8A, şurası da 7A. Bu ifademiz de doğrudur. Z soygazdır. O da 8A grubuna denk gelir. Bu ifademiz de doğrudur. Atom çapı en küçük olan X'tir. Periyodik tabloda biliyoruz ki bu tarafa ve bu tarafa doğru geldikçe atom çapı artar. Genelde kardan adam şeklinde gösteririz konu anlatımlarımızda. Şuraya da bir tane burun takarız. Yani aşağıya doğru ve bu tarafa doğru artar. Yani şu tarafa doğru azalır. Şimdi burada çapı en küçük olan kim olur? En sağda olan Z olur. Çünkü en yukarıda ve en sağda. Onun için cevap E şıkkıdır arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki oda koşullarında 400 gram suda 0,2 mol alüminyum nitrat katısı çözülerek doymamış çözelti hazırlanıyor. Buna göre normal basınçta çözeltinin donmaya ve kaynamaya başlama sıcaklıkları aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bakın öncelikle donma noktasını söylesek, donma noktası delta T eşittir. Genelde düşme olduğu için eksi şeklinde belirtiyoruz. Eksi K D diyoruz. M çarpı TS. Buradaki M molalite, TS de tanecik sayısı. Kaynama noktası için de benzer bir formülümüz var. Bu sefer kaynama noktası sabitini kullanacağız. Şurası molalite çarpı yine tanecik sayısı. Yani bizim her iki formülde kullanabilmemiz için molaliteyi bulmamız lazım. Peki molalite ne? M bölü kilogram. Çözünenin molü, çözücünün kilogramı. Bakın molü verilmiş 0,2 bölü kilogram. Bunu da 1000'e böldük. O zaman ne yapar? 0,4. O zaman 2 bölü 4'ten 0,5 çıktı arkadaşlar.
Evet, o zaman yerine yazıyorum. Bakın donma noktası için 1.86 verilmiş. 1.86 çarpı molalitemiz 0.5 tanecik sayısı. Peki nedir bu tanecik sayısı? Şimdi siz bunu suyun içerisine attığınızda bir tane alüminyum ve 3 tane nitrat diye şey. Alüminyum başında 1 var. Bunun başında da 3 var. O zaman tanecik sayımız kaç yapıyor? 4 yapıyor. Şurası da 4. O zaman çarptığımızda kaç çıkar? Tabii eksisi var. 2 1.86 ile çarptığımızda eksi 3.72 derece çıkar. Yani ya A şıkkıdır ya da D şıkkıdır. Peki geldik buraya, bakın aynı şeyi uygularsak burası bu sefer 0.52 çarpı 0.5 çarpı 4. O zaman burası 2 yapar. Bununla çarptığımızda 1.04 yapar. Onu da 100'e eklemeniz lazım. Çünkü bu kaynama noktasındaki yükselme miktarı. Suyun kaynama noktası 100. O zaman üstüne 1.04'e eklediğimizde 101.04 olur. O zaman cevap A şıkkı olur arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki sürtünmesiz pistonlu bir kapta X2 ve Y2 gazları tepkimeye girerek sabit sıcakta artansız X2 Y3 gazını oluşturmaktadır. İdeal gazlarla gerçekleşen tepkime süresince niceliklerin değişimleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye verilmiş. Bakın arkadaşlar, öncelikle tepkimemizi yazarsak burası X2 artı Y2 X2 Y3 demiş. O zaman şuraya 3 bölü 2 yazabiliriz. Nedir? Y'leri denkleştirdik. X'lerle denk. Bakın artansız diyor. Yani mesela bunun başında kaç var? 1. O zaman bundan 1 mol girerse bunun başında 1,5 olduğu için bundan 1,5 mol girecek. Bundan da 1 mol oluşacak. Şimdi molekül sayısı diyor. Molekül sayısı doğru orantılı mol sayısıyla. Girenler kısmındaki mol sayımız kaç? Toplam 2,5 mol tepkimeye girdi. Olay bittiğinde kaç oluştu? 1 mol oluştu. O zaman mol sayısı ve molekül sayısı burada ne yapar? Azalır. Şu azalır olacak. Kütle. Kütlenin korunumu diye bir kanun var. Hiçbir zaman değişmez diyoruz. O zaman ikincisi değişmez. Öz kütle burada D eşittir M bölü V şeklinde söylüyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, kütle değişmeyecek dedik. Peki hacim. Şimdi pistonlu kap diyor. Pistonlu kapta o zaman şöyle düşünebilir miyiz? Pistonlu kapta P, V, N, R, T. Pistonlu olduğu için basınç değişmeyecek. Sabit sıcaklık demiş. Sıcaklık da değişmeyecek. R de değişmeyecek. Az önce mol sayısı için ne dedik? Azalacak. O zaman mol sayısı azalıyorsa hacim de azalacak. O zaman hacim azalıyorsa buradaki öz kütle ne yapacak? Artacak. O zaman ne yaptı? Azalır. Değişmez, artar. Yani B şıkkı olur arkadaşlar. Evet, 5. sorumuza baktığımızda da yukarıda verilen tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tepkimeye göre azot monoksit gazının molar yanma ısısı eksi 15 kilokaloridir denilmiş. Evet bakın arkadaşlar, azot monoksitin yani molar demek 1 mol. Evet, bu maddeden 1 mol tepkimeye girdiğinde 15 kilokalori ısı açığa çıkıyor. O zaman bu tepkimenin delta H'ı nedir? 15 kilokaloridir. Isı açığa çıktığı için eksi 15'tir. Yani A şıkkı doğrudur.
Azot monoksit ve oksijen gazlarının toplam entalpisi azot dioksit gazının toplam entalpisinden büyüktür. Şimdi entalpi dediğimiz şey delta H eşittir ürün eksi giren şeklinde gösteriyor. Şimdi bu işlemin sonucu eksi çıkıyorsa o zaman hangisinin enerjisi daha büyük? O zaman girenlerin enerjisi daha büyük olacak ki eksi çıksın. O zaman nedir? Girenlerin toplam enerjisi ya da entalpisi ürününkinden büyüktür. Bu ifademiz de doğrudur. Azot monoksit ve oksijen gazlarından 1 mol azot dioksit sıvısı elde edilirken 15 kilokaloriden daha fazla enerji açığa çıkar. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. Gaz oluştuğunda 15 kilokalori ısı açığa çıkmış. Peki gazdan sıvıya geçiş düşünürsek. Şimdi bu olay egzotermik midir? Endotermik midir? Şimdi şunu da şöyle söyleyebiliriz. Katı, sıvı, gaz. Bu tarafa doğru olan hal değişimleri endotermik ısı alan. Bu tarafa doğru olan olaylarsa egzotermik. O zaman bu gaz, bakın elde edilen gaz bir de sıvıya dönüştürürse biraz daha ısı verecek mi? Verecek. O zaman 15'ten daha fazla enerji açığa çıkar ifadesi doğrudur arkadaşlar. Bunu genelde şu şekilde de düşünebiliriz. Kafanıza yatmadıysa. Mesela diyelim ki şöyle diyelim. Şöyle bir madde oluşuyor. Burası NO2 gaz. Şimdi gazın mı enerjisi daha büyüktür, sıvının mı derseniz gazınki daha büyük, daha yüksek enerjide. Yani sıvı olsaydı şurada bir yerde olurdu herhalde, değil mi? Bunun sıvısı. Şimdi gazken, bakın gazken şu kadar ısı açığa çıkıyor. Şuradaki delta. Sıvı olduğunda ise şu kadar ısı açığa çıkacak. Bakın sıvıda açığa çıkacak ısı daha fazladır. O zaman yani C şıkkını böyle de yorumlayabilirsiniz. Azot dioksit gazının molar oluşum entalpisi eksi 15 kilokalori bölü moldür. Şimdi bir maddenin molar oluşum entalpisi, yani oluşum ifadesi görürseniz girenlerin element olması lazım. Yani girenler element olsaydı 0 olacaktı. Ve bu 15'in tamamı bu maddeye ait olacaktı. Ama öyle bir şey söz konusu mu? Hayır. Bakın burada bileşik olduğu için D şıkkı yanlıştır. 30 kilokalori ısı açığa çıkması için 1 mol oksijen gazı harcanır. Bakın 15 kilokalori açığa çıkması için burası kaç? 0.5. Evet, 15'e 0.5 ise burası 30 olduğunda burası da 1 mol olur. Yani E şıkkı da doğrudur. Evet, 6. sorumuza baktığımızda diyor ki bir gaz tepkimesinde karbondioksit gazının ortalama oluşma hızı 0.6 mol bölü dakikadır. Buna göre aynı koşulda oksijen gazının ortalama harcanma hızı kaç gram bölü saniyedir? Bu hız sorularını çözerken şu sondaki birimler çok önemlidir. Bakın bunun anlamı şudur. Yani diyor ki 1 dakikada tepkimeye giren oluşan karbondioksit 0.6 mol. Şimdi bu 0.6 mol ise biz buradan oksijenin molünü bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Bakın 2'ye 3,5 oranı var. Yani 2 mol karbondioksite 3,5 mol oksijen tepkimeye giriyorsa 0.6 mole kaç olur? A mol diyelim.
Evet, buradan işlem yaptığımızda 1.05 mol çıkar. Yani bu maddenin molü 1.05 mol. Bakın burada diyor ki oksijeni grama çevirin. O zaman bir de grama çevirsek N eşittir M bölü MA. 1.05 eşittir M bölü mol kütlesi de kaç yapar? 32. Yani 1.05'e 32 ile çarptığımızda 33.6 çıkar. O zaman kütle eşittir 33.6 gram çıktı. Şimdi biz oksijenin hızını bulacağız. Yukarıyı gram cinsinden yaz diyor. Aşağı ise saniye cinsinden yaz. Yukarıyı gram cinsinden bulduk. 33,6. Aşağıyı da saniyeye çevir diyor. Bakın 1 dakika demiştik az önce. Çünkü 1 dakikada 0,6 demiştik. O zaman onu da saniyeye çevirdiğimizde 60 yapar. 33.6'yı 60'a böldüğümüzde cevap 0.56 çıkar. Yani D şıkkı olur arkadaşlar. Evet, 7. sorumuza baktığımızda diyor ki sabit hacimli ısıca yalıtılmış kapalı bir kapta belli bir miktarda X2 yani şundan ve şundan konuluyor. Başlatılan tepkime dengeye ulaşıncaya kadar yargılanan hangileri kesinlikle doğru olur diyor. Şimdi bir tepkimenin denge tepkimesi olabilmesi için elimizde bütün maddelerden olması lazım. Yani şöyle söyleyelim. Burada bakın bundan var, bundan var ama bundan yok. O zaman bu tepkime sonucunda ne oluşacak? Y2'nin de oluşması gerekir. Yani başlangıçta mesela bundan bir miktar var. İşte X kadar diyelim. Bundan bir miktar var. Buna da Y kadar diyelim. Bu tepkime bakın bu tarafa doğru gidecek. Çünkü Y2 de lazım. Peki tepkimen bu tarafa doğru gelirken bu A kadar artacak. Bu 2A kadar artacak. Bu ise 2A kadar azalacak. Bakın toplam değişime bakarsak şu şunu dengelese bile elimde A kadar bir artış söz konusu olur mu? Olur. Kaptaki molekül sayısı mol sayısıyla doğru orantılıdır. Artar. Kaptaki basınç azalır. Şimdi P, V, N, R, T. Şimdi arkadaşlar sabit hacimli demiş. Hacmi sildiniz, R'yi de sildiniz. Şimdi tepkimemiz bu tarafa doğru ilerleyeceği için dedik ki az önce molekül sayısı artacak. Peki molekül sayısı artıyor. Tepkimen bakın bu tarafa doğru giderken ısı alan bir tepkime olarak davranacağı için ne yapacak? Sıcaklık azalacak. Şimdi biri arttı, biri azaldı. O zaman son durumda basınç artar mı azalır mı bilme şansınız var mı? Hayır. Yok, o zaman ikinci ifade yanlıştır. Yani kesin doğru diyemiyoruz. X2 gazının molekül sayısı artar. Evet, bakın az önce ne dedik? Bunun mol sayısı artacak. Mol sayısı molekül sayısıyla doğru orantılıdır. Cevap 1 ve 3 olur. Evet, 8. sorumuza baktığımızda yukarıda Ka değerleri verilen asitlerin oda koşullarında hazırlanan eşit derişimli sulu çözeltileriyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi Ka değeri büyük olan daha kuvvetli asittir. Yani 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri eksi 8. O zaman desek ki hangisi daha kuvvetli desek H, Y, Y'li olan asit HX'ten daha kuvvetlidir. O zaman iyonlaşma yüzdesi HY'ninki daha fazladır. Çünkü asidin kuvvetiyle iyonlaşma yüzdesi doğru orantılıdır.
Eşit hacimlerini nötrleştirecek sodyum hidroksit miktarları aynıdır. Bakın nötrleştirmede maddenin molaritesinden ya da iyonlaşmasından ziyade mol sayısı önemlidir. Şimdi bunların bakın derişimleri eşit, hacimleri eşit. O zaman molarite eşittir M bölü V. Buralar eşit, buralar eşitse bunların o zaman mol sayısı eşit olur. Yani iki maddenin mol sayısı eşit olursa bunları nötrleştirmek için gereken sodyum hidroksit miktarı da aynı olur. HY çözeltisinin pH değeri daha büyüktür denilmiş. Bakın şöyle söyleyelim, aşağıya doğru asitlik artar diyoruz. Şimdi bu daha kuvvetli asit olduğu için Y olan buralarda bir yerde ise X olan buralarda bir yerde olur. O zaman bu maddenin yani Y'li olan çözeltinin pH değeri daha küçüktür demesi gerekirdi. O zaman cevap yalnız 2'dir. Evet, 9. sorumuza baktığımızda X, Y, Z halojenleri için tepkimeleri kendiliğinden gerçekleşiyor. Buna göre X, Y, Z halojenlerin atom çaplarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Bakın arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi burada Y X'in yerine geçmiş. Yani Y burada 0 iken X işte sodyum artı 1, X eksi 1. Y eksi 1 olmuş, X de 0. Şu iki şekilde düşünebilirsiniz. Bir, aktif olan element pasif olan yerinden çıkarıyor. Yani bu Y elementi burada X yerinden çıkardığı için Y daha aktiftir X diyebilirsiniz. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Ametallere göre aktiflik nedir? İndirgenme isteği. Bakın burada Y X'in bulunduğu yerde 0'dan eksi 1'e indirgenmiş. O zaman indirgenme isteği X'ten daha güçlü. X için de düşünebilirsiniz. Bakın burada 0, burası ise eksi 1. O zaman X aktiftir. Z'den düşünebilirsiniz. Çünkü Z buradan eksi 1 iken buraya 0'a geçmiş. Yani bu bunun yerine geçmiş. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. O zaman Y aktiftir X'ten, o da aktiftir Z'den. Peki periyodik tabloda. Şimdi periyodik tabloyu düşünürsek soldan sağa doğru ve yukarıdan aşağıya doğru ametalik aktiflik artar. O zaman bunları aynı periyoda yazacaksak sonuçta üçü de halojenmiş. 7A grubunda o zaman Y en üstte, X ortada, Z de aşağıda bir yerde olur. Peki net sorulmuş? Yarıçap. Yarıçap aşağıya doğru artar. O zaman çap kıyaslamasında en aşağıdaki en büyük çap olacak. Z büyük X'ten, o da büyük Y'den şeklinde olacak. Yani şıklara baktığınızda A şıkkındaki gibi olur arkadaşlar.
10. sorumuza baktığımızda diyor ki amonyak molekülünün bağ yapısıyla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi burada amonyak molekülümüzü çizmek istersek hidrojenin bir tane elektronu var. O zaman bir bağ yapacaktır. Azot elektron dizilimi yaparsak 2'ye 5. 5 tane değerlik elektronumuz var. 1, 2, 3, 4, 5. Şurada yani ortaklanmamış tekli dediğimiz 3 tane noktası olduğu için 3 bağ yapacaktır. O zaman şu şekilde bir bileşik oluşacak.
Şimdi A şıkkına baktığımızda merkez atomun hibritleşme türü sp3'tür demiş. 1, 2, 3. Bir de şurada elektron çiftimiz var. Toplam 4 olduğu için hibritleşmede sigma bağları ve elektron çiftleri sayılır. O zaman doğrultu sayısı 4 olduğu için hibritleşmede sp3'tür. Yani bunların üstlerinin toplamı da 4 olur. Birinci ifademiz doğru. Amonyak molekülü oluşurken azot atomunun 2p orbital ile hidrojen atomunun 1s orbitalleri örtüşür diyor. Şimdi şuradaki bağda azot hibrit orbitalini kullanıyor. Yani nedir? sp3 orbitalini kullanacak. Hidrojen ise yani bunu 1s1 şeklinde düşünürsek şurada S orbitalindeki elektronu kullanacaktır. O zaman buradaki örtüşmenin ismi S, sp3 olacaktır. Şurası yanlıştır. Tüm bağlar polar kovalenttir diyor. Tüm bağlar azot ve hidrojen arasında farklı ametaller arasında olduğu için polar kovalenttir. Ortaklaşa kullanılmayan değerlik elektron çifti sayısı 1'dir. Ve şuradaki tepedeki bağ yapımına katılmayan elektrona ne diyoruz? Ortaklanmamış ya da ortaklaşa kullanılmış değerlik elektron çifti diyoruz. Bu da doğrudur. Lewis formülü, evet, şunları bağ şeklinde düşünürsek bu da doğrudur. O zaman burada yanlış olan tekrar belirtelim, B şıkkıdır.
11. sorumuza baktığımızda diyor ki bilindiği gibi soluduğumuz hava gaz karışımından meydana gelinmiştir. Bir insanın soluk alıp vermesi de nokta nokta yasasıyla ilişkilidir. Soluk aldığımızda diyaframın aşağı doğru kasılmasıyla göğüs boşluğumuzun hacmi ne yapar? İşte burada soluk aldığımızda hacmimiz artıyor. Çünkü ne yapıyor? Genişliyor. Hacimdeki bu değişim içindeki basıncın normal atmosfer basıncının altına düşmesine yol açar. Evet, hacim artıyor, basınç azalıyor. Böylece dışarıdaki hava kendiliğinden akciğerlere dolar diyor. Şimdi o zaman burada şunu söyleyebiliriz. Basınç hacim ilişkisinden bahsediyoruz. Hacim artıyor, basınç azalıyor. Basınç hacim ilişkisi nedir? Boyle yasası ya da Boyle-Mariotte yasası olarak bilinir. Yani burada cevap ikinci boşluğa artar. Birincisi de Boyle yasası olan D şıkkı gelecektir.
Verilen tepkimenin oda koşullarında derişimler cinsinden denge sabiti 36'dır. 1 litrelik sabit hacimli kaba aynı sıcakta 0,4'er mol bu maddelerden konuluyor. Buna göre dengedeki hidrojen klorür gazı kaç moldür diye sorulmuş. Şimdi tepkimemiz şu şekilde. Hidrojen artı klor tepkimeye giriyor. 2 tane hidrojen klorür oluşuyor. Şimdi burada başlangıçta bu maddelerden 0,4'er mol konulmuş. Bakın 0,4 mol bu maddeden var. 0,4 bundan var. 0,4 de bundan var. Şimdi hacmimiz 1 litre olduğu için buradaki moller aynı zamanda molaritedir. Şimdi burada bir QC dediğimiz yani denge kesiri hesaplarsak ürün bölü giren, yani hidroklorik asidin karesi bölü girenler kısmında hidrojen ve klor var.
Şurası 0,4'ün karesi, aşağısı ise 0,4 çarpı 0,4. 0,4'ler birbirini götürdü 1 çıkacaktır. Bakın dikkat ederseniz QC değerimiz 1, KC değerimiz 36. Küçük çıktı. O zaman ne yapması lazım? Bunun büyümesi lazım. Bunun büyümesi için tepkimemizin ürünler yönüne kayması lazım. Bakın buraya başlangıç diyoruz. Buraya değişim. Buraya da son dedik. O zaman bu ürünler yönüne gidersen burası x kadar azalırsa burası x kadar azalır. Başında 1 olduğu için, bunun başında 2 olduğu için burası 2x kadar artar. Son durumda yani dengede, buraya son yerine dengede yazabilirsiniz. Çok önemli değil. 0,4 eksi x, 0,4 eksi x, 0,4 artı 2x olacak. Şimdi dengeye geldiğimizde artık bunların değeri 36'ya eşit olması lazım. O zaman yerine yazıyorum. 36 eşittir. Ürünler tarafına baktığımızda 0,4 artı 2x'in karesi başında 2 olduğu için. Girenler kısmına baktığımızda 0,4 eksi x, yani bu ikisini çarparsak burası da karesi olur. Peki ne yapacağız? Her iki tarafın karekökünü alıp şu karelerden kurtulacağız. 6 eşittir 0,4 artı x bölü 0,4 eksi x oldu. Şuradaki kareler gitti. İçler dışlar yaptık. Buradan o zaman 2,4 eksi 6x eşittir 0,4 artı 2x yaptı. O zaman x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa alırsak, yani mesela şu x'i karşıya attık. Buradan 2 eşittir 0,4'ü de karşıya attık. Yani 2 oldu. X'i karşıya attık. 8x. Buradan x eşittir 2 bölü 8'den 1. 13. sorumuza baktığımızda diyor ki karbonun yaygın allotroplarından olan grafitle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda yumuşak ve kırılgan kağıt üzerinde iz bırakan yağlı siyah renkli katı bir maddedir. Bu ifade doğrudur. Bu özelliğinden dolayı kurşun kalemin yapısında kullanılır. Altıgenlerden oluşmuş grafen adı verilen düzlemsel tabakalardan meydana gelir. Evet, grafeni kabaca şöyle çizersek altıgenlerden meydana gelmiştir. Bunun gibi böyle tabakalar var. Bu tabakaların her birine aynı zamanda ne diyoruz? Grafen diyoruz. Yani şu bunların arasında böyle zayıf Van der Waals etkileşimler var bu tabakalar arasında. Bu tabakalar her birine de grafen diyoruz. B şıkkı da doğrudur. Grafen tabakaları arasında güçlü iyonik bağlar bulunur. Az önce de bakın çizerken de söyledim. Bu tabakalar arasında zayıf Van der Waals etkileşimleri vardır. C şıkkı yanlıştır.
Elektrik akımını iletir diyor. Evet, karbon atomu burada 3 tane bağ yaptığı için şu boşta kalan serbest kalan elektron elektrik akımını iletir. D şıkkı da doğrudur. Grafit içine biraz kil katılarak sertleştirilip kurşun kalemlerin içinde kullanılır. Evet, A şıkkını da belirttik. İz bıraktığı için renkli bir madde olduğu için bu ifademiz de doğrudur. Yanlış olan C şıkkıdır.
Evet, denememiz burada bitmiştir arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize kolay gelsin.